on bin lira. yirmi bin lira. otuz bin lira. kırk beş bin lira. elli beş bin lira. altmış dokuz bin sekiz yüz lira.
Çak. Bu işte. Herkese güveniyoruz. Birbirimize güveniyoruz.
Aynen bu şekilde. Sonuna kadar devam.
Seyircilerimiz sizi ayakta alkışlıyor.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun. Sonuna kadar gideceğimizi baştan söyledik.
Söyledik, söz verdik.
Sonuna kadar gideceğiz. Onun için
Gideceğiz.
O zaman sorunuzu tekrarlıyorum. Osmanlı padişahlarına verilen lakaplardan nokta nokta nokta. Kolay soru on bin lira, orta soru elli bin lira, zor soru yüz bin lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Şahinaz Hanım da Efe Bey de kolay tercihi seçti.
Lakap.
Osmanlı padişahlarına verilen lakaplardan hangisi birinci Beyazıt'a aittir?
Osmanlı devrinde. İyi düşün, kafanı karıştırmayayım. Osmanlı padişahı devrinde verilen lakap vezir. Eyvah, sonunda gümladık. Biraz şapkanı böyle aç biraz.
kafam mı havalansın?
Ee, havalansın havalansın.
Havalansın, havalansın, tamam.
Hadi çabuk, vaktimiz geçiyor. Almalıyız kardeşim, almalıyız. Düşün düşün çabuk. Bunu git. Yani kendi yok bil ona karşı. Bunu bilmen lazım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kafamı durdurdun sen benim var ya. Senden bana bulaştı on ikiden sonra şey.
Cevabınızı alayım o zaman.
Hadi söyle.
Ben almam, sen söyle.
Bana niye atıyorsun ondan sonra diyeceksin ki sen e, cevabı şey verdin ters.
Ben Kodos'a, hangi Kodos'a gireceğim diye düşünüyorum seni.
Son on saniye.
Çabuk söyle.
Sen söyle. Şimdi çek de git.
Seni vurup Kodos hazırlıyorum kendime, sen söyle.
Cevabınızı alabilir miyim?
Bir şey yok.
O zaman cevap veremediniz diye kabul edeceğim.
Biz size Osmanlı padişahlarına ver- verilen lakaplardan hangisi birinci Beyazıt'a aittir diye sorduk. Siz maalesef cevap veremediniz. Doğru cevap Yıldırım. Yıldırım Beyazıt.
Bu çocuk ne aldı buraya? Onu bilmiyor.
Ne yazık ki on beşinci soruda üçüncü hatanızı yaptınız. Ve ne yazık ki stüdyomuzdan hiç para kazanamadan ayrılıyorsunuz.
Bunun sayesinde ben orada basacaktım. Bunun sayesinde. Ya buraya gelmek de, güven de gelmek de önemli.
Güvendiniz, birbirinize güvendiniz ve sonuna kadar gel gittiniz.
Geldim, sizlerle tanıştım. Gördüm, bu topluluğu gördüm, bu tempoyu gördüm. Mutlu gideceğim ama bunu vurmadan gitmeyeceğim.
Ben de çıkmıyorum bu binadan o zaman. Ne yapacaksın?
Çıkma!
<laughs> Ne yapacaksın yani?
Henüz bitmedi.
Gitme.
Lütfen.
Hemen gidiyor. Nereye gidiyorsun? Canımız sağ olsun. Buraya katılmak da güzeldi.
Buraya kadar çok güzel geldiniz ama.
Yarışmak da güzeldi.
Yani son soruda ki bana göre kolay bir soru geldi. Ve inanın buradan bir şeyler kazanıp da gitmenizi gönülden istedik.
Evet.
Vallahi.